Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Mustafa Yağcı'nın My ayt kitabından güzel bir trigonometri sorusunu sizler için yorumlamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sorumuzda alfa beta toplamı sorulmuş. Alfa açısının ve beta açısının bu üçgenlere bakarak kaç derece olduğunu bilemeyiz. Fakat arkadaşlar burada bize verilen büyük üçgene baktığımızda elimizde 1, 2, 3 kenar mevcut olduğu için biz burada şu üçgeni hatta şöyle tekrar dışarıda resmetmeye çalışalım. Burası kök 2, burası kök 10 olurken buranın da 2 birim olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar buradaki C açımız hem beta'yı hem de alfayı içerdiği için bu açıya ben x açısı dersem ve elimde bu üçgende 3 kenar ve bir açı olduğu için kosinüs teoremi yaparsam buradaki x açısı ile ilgili bir yorum yapabilmiş olurum. Bu durumda x'in karşısındaki kenarın karesi yani 10 eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı 2'nin karesi artı kök 2'nin karesinden 2 gelecek. Eksi 2 çarpı 2 çarpı kök 2 dersek aralarındaki açının kosinüsüyle de burayı bitirmiş olalım. Şimdi burası 6 olup diğer tarafa geçirdiğimizde 4 eşittir. Eksi 4 çarpı kök 2 kosinüs x olurken 4'ler de birbirini götürecek ve buradan kosinüs x değerimiz eksi 1 bölü kök 2'ye eşit olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle eksiği görmeyelim. Kosinüsü 1 bölü kök 2 olan x açımız 45 derecedir. Fakat bu eksi ise demek ki bu 45 derecenin bütünleri yani buradaki açımız 135 derece olacak. O halde arkadaşlar biz artık bu açıyı bulduğumuza göre 135 dışı güzel bir açıdır. Ve burada buradan mı buradan mı dışarı uzatsak diye düşünürsek 90 derecenin karşısına kök ikili sayıyı aldığımızda burada üçgenimizi daha kolay bir şekilde elde etmiş oluruz. Dolayısıyla biz bu dışı kullanalım ve A'dan aşağıya dik indirdiğimizde şimdi 90'ın karşısı kök 2 ise 45'lerin karşısı 1'e 1 olacaktır. Ve şimdi arkadaşlar biz alfa artı beta'yı bulamıyoruz fakat burada beta'yı şuradaki dik üçgen içinde, alfayı da buradaki büyük dik üçgen içinde elde etmiş olduk. O halde arkadaşlar biz alfa artı beta açısının trigonometrik bir ifadesini bulmaya çalışalım. Ve bizim kullanabileceğimiz en kolay formülümüz bu durumda tanjant formülüdür. Çünkü sadece iki bilinmeyenle yorumlanabilir. Fakat sinüsü kullanırsak hem sinüs alfa hem kosinüs alfa aynı şekilde sinüs beta ve kosinüs beta yer alacak. Dolayısıyla 4 bilinmeyen olurken bunlar da her zaman tanjant formülünden gitmeye çalışacağız. Biz tanjant alfa artı beta'nın tan alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki büyük dik üçgene baktığımızda tanjant alfa karşı bölü komşudan 1 bölü 3 olurken tanjant beta değerimiz ise karşı bölü komşudan 1 bölü 2'ye eşit olacak. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yerleştirelim. Burası 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 olup bölü paydamız ise bu ikisinin çarpımından 1 bölü 6 gelirken Payımız 5 bölü 6, paydamız da 6 eksi 1'den 5 bölü 6 olurken bu oranın 1'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Yani tanjant alfa artı betamız 1 ise tanjantı 1 olan açımız da 45 derecedir. O halde arkadaşlar buradan alfa artı beta'nın 45 dereceye yani pi bölü 4'e eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Bence kazanımı bol bir soru. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.